Herkese merhabalar. Bugün İstanbul'a gidiyoruz ve yanımda şu anda iki kişi var. Birisi Sude, birisi de Ceyda.
Merhaba.
Ceyda neredesin? Ceyda yoksun. Burada. Bugün beraber aynen poğaçalarımızı aldık.
Poğaçalarımızı aldık.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra BUDO'ya bineceğiz ve gideceğiz. Evet, şimdi BUDO'ya doğru yürüyoruz. Az sonra bineceğiz. Heyecanlı mısın?
Çok.
Sen?
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, sonunda inebildik. Güzel manzaralar. Evet, şimdi yürümeye devam ediyoruz. Sırada Salt Galata var. Oraya gidip fotoğraf çekeceğiz. Güzel fotoğraflar çekeceğiz. Evet, şimdi Salt Galata'ya geldik. Bu arkamdaki yer ama saat 11'de açılıyormuş. Şu an saat 9.30. Bu yüzden şimdi biz de Galata Kulesi'ne çıkıyoruz. Evet, Salt Galata'dan sonra Galata Kulesi'ne geldik. Buradayız. Bir sürü fotoğraflar çekindik. Çok güzeldi. Böyle geziyoruz. Ben de yürürken arada bir yer gördük ve cidden çok güzel bir yer. Böyle sular falan fışkırıyor. İlk defa gördüm burayı. Burası böyle içeride birkaç tane kafe var. Hepsinin bir arada bulunduğu bir yermiş. Böyle konseptli bir yer yapmışlar. Bayağı güzel ama beğendim. Starbucks falan var. Evet. Şimdi Vodafone Park'a geldik. Buradayız. Vloga devam. Yanımda Bilge var.
Merhaba.
Böyle. Geziyoruz. Eğleniyor musun benle gezmekten?
Evet, çok eğleniyorum senin için.
Ben arkadaşlarımı sattım. Biz Ortaköy'e gittik. Sizlere fotoğraf çekildik güzel güzel. Daha sonra Kadıköy'e geçtik. Burada diğer arkadaşlarımla buluştuk. Tatar sahilinde yemek yiyorlarmış. Geldik yanlarına. Burada bir turşu buldum. Şimdi bunu deneyeceğim. Acı mı değil mi? Bakalım. Güzel acı. Bayağı acı. Cidden çok acı. <laughs> Çok acı. Ama dur. Bomboş yedim yani. Bir şeylerle yersem belki biraz azalır. Evet arkadaşlar, az önce Asuman'a gittik ama doluydu. Yer bulamadık. O yüzden bize devam ediyoruz. Nereye gidiyorduk? Viyana kahvecisi miydi?
Sahile doğru iniyoruz.
Aynen. Evet. Şimdi bu yolda Ceyda ile koşu yarışı yapacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu kız çok hızlı bir kız. Maalesef o yendi. Tebrik ederim.
Yes.
Helal olsun. Böyle öldük. Evet, şimdi Viyana kahvesine geldik. San Sebastian yedik ve ben çok beğendim. İlk defa yedim. Sen de beğendin mi?
Kesinlikle. Zaten daha önce de yemiştim.
Benim ilk deneyimimde aşırı beğendim. Bir daha yerim. Çok yerim. Her geldiğimde yerim. Çok iyiydi. Evet, şimdi Sude'nin görüşlerini alacağız San Sebastian hakkında. Sen daha önce yemiş miydin?
Hayır, yememiş.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çikolatalı olması bence daha güzeldi.
Bence de. Gerçi sade halinde yemedik ama.
Yemedim ama çikolatası da çok güzeldi.
I don't agree with you.
Sen ne düşünüyorsun?
I don't know. It's good, only good.
Evet, bu arkadaşımız Ege. Kendinizi tanıtmak ister misin?
No, I'm very shy now.
Peki. <laughs> Okey. Güzel yani, beğendim. Evet, şimdi de son vapur seferimizi yaptık. Karşıya geçtik, Eminönü'ne geldik. Az sonra tekrar BUDO'ya binip Bursa'ya gideceğiz.
En sonunda köyümüze döndük. Bazı kısımları çekemedim. Bu da tekrar binişimizi vesaire çekmek istiyordum ama bazı aksilikler oldu. Arkadaşlarımız yetişemedi bize. Onun için onları almaya gittik vesaire. BUDO'ya son 2 dakika kala yetiştik ve bindik iskeleden. Biraz koşuşturmacalı oldu, o yüzden o kısımları onları çekemedim. Onun dışında güzel bir gündü bence. Umarım siz de beğenirsiniz bir günümüzü. Böyle aklıma başka bir şey gelmiyor. Teşekkür ederim izlediyseniz. Buraya kadar hala katlanabildiyseniz bana. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bu kadar. Sağlıcakla kalın.